Merhaba bitki sevenlerim. Doktor Çiçeğim kanalıma hoş geldiniz. Herkese sağlık, mutluluk, huzur ve bereket diliyorum. Bu güzel videoma başlamadan önce emeğe saygı duyan herkese de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili bitki severim, yine size kolay, bakımı çok kolay bir kaktüsümüzle bu videoma başlıyorum. Bu güzel kaktüsümün adı cylindropuntia fulgida. Daha önceki videomda da bu Cylindropuntia'nın Spinosior'unu size tanıtmıştım. Şurada o videomu izlerseniz böyle küçük parçalara bölmüştük ve şu an toprağına güzelce de yerleştirdik ve gelişimleri de gayet iyi durumda. Bu yine aynı türün Cylindropuntia'nın fulgida olan bir tanıdığı, yakını diyeyim, akrabası. Yine aynı türden, sadece isimleri işte Cylindropuntia Spinosior diye geçiyor, fulgida diye geçiyor. Görüntülerinde de zaten çok hafif de olsa farklılıklar oluşuyor. Bu daha narin yapılı, bu biraz daha kalın ama hemen hemen görüntüleri aynı. İkisi de çiçek açıyor. Bilgilerinizi bunu söyleyeyim, merak edenler oluyor çiçek açıyor mu diye. Açıyor bunlar. Çok da güzel çiçekleri var. Bahçede de çok güzel bakılabilecek bir kaktüs. Evimizde de rahat bakabileceğimiz bir kaktüs türümüz. Dediğim gibi sizlere hep böyle kolay olan bitkileri tercih ediyorum. Bakımlarında hiç zorlanmadan rahatlıkla ve mutlulukla bakmanızı istiyorum. O yüzden de en baştan geçersek saksısının biliyorsunuz kaktüslerimizde geçirgen bir saksı, yani şöyle bol delikli bir saksı tercih ediyoruz. Göstermişimdir. Sonra geçirgen olabilmesi için, suyunu daha rahat akıtabilmesi için mutlaka bir drenaj olsun diye, yükselsin diye bu köpüklerden koyabiliriz. Çakıl taşları koyabiliriz. Toprağımızın içerisine kum koyarak da bu geçirgenliği, suyun çabuk akmasını sağlamayı da yapabiliriz.
Evet sevgili bitki severlerim, bu kaktüsümüzün toprağını da ayarladıktan sonra konumu evinizin içinde de bakabilirsiniz ama mutlaka ki güneş görecek bir ortamda olması gerekiyor. Kaktüslerimizin genel özellikleri bunlar. Çünkü o ortamda daha güzel gelişiyorlar, daha güzel görüntülerine sahip oluyorlar. Bu kaktüsümüz de Cylindropuntia'mız fulgida Spinosior'a göre daha biraz dikenleri çok fazla ama biraz canınızı acıtabilir. O yüzden de eldiven takabilirsiniz. Kağıt bardaklarla koparabilirsiniz. Size birkaç tanesini de koparılmasını da göstereceğim. Konumunda dediğim gibi güneşli bir ortamına, balkonunuza bakabilirsiniz, bahçenizde bakabilirsiniz, evinizde, ofisinizde çok kolay bakabileceğiniz güzel bir kaktüsümüz bu da. Sizi hiç üzmeyecek ve size güzel enerjisini, o güzel pozitif enerjisini verecek. Evet, şimdi ben eldiven takmam gerekiyor. Bu biraz diğer silindir opuntia'mız Spinosior gibi değil. Bu birazcık daha yapışkan bir türü. Tüyleri yapışıyor. Kılları diyeyim, dikenleri diyeyim. Bunlar biraz daha fazla acıtıyor. O yüzden de biraz dikkatli olursak çok iyi olur. Şöyle size göstereyim. Biraz ben şekil vererek gitmek istiyorum. Rahat gösterebiliyorumdur inşallah. Şöyle. Şimdi şu kısmını almak istiyorum. Şöyle kol gibi dursun. Şöyle bunu da kenarına. Çok şeydir, bırakmak istemiyor. Sahibini <laughs> birdenbire çok seviyor. Eve sizin yanınıza geldiği an sizi hiç bırakmak istemiyor. Bu güzellik böyle tatlış bir şey. Şunu da buradan alıyorum. Şöyle boşluğa koyacağım. Evet. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Sonra şunları da alıyorum. Şöyle güzel bir görüntü sağlasın. Etrafına Bakın dediğim gibi elinize yapışan bir dikeni var. <laughs> Sizi o yüzden hiç bırakmak istemiyor. Evet, şu şekilde gelişmesini istiyorum. Görüyor musunuz? Şöyle yana doğru çevireyim. Evet, bu şekilde. Şimdi ben bunun 1-2 gün böyle bu güzel kaktüslerimin burada 1-2 gün durmasını istiyorum. Şu an görüyorsunuz toprağım gayet kuru. 2 günde bu yaralarının şöyle göstereyim. Yaralarının iyileşeceğini düşünüyorum ve ondan sonra güzel bir sulama işlemiyle dolu dolu alttan akıtarak görüyorsunuz toprağım gayet güzel kurumuş durumda. Bu şekilde onların da büyümesini gözlemleyeceğiz. Şöyle tekrar göstereyim. Çok tatlı duruyor değil mi? Evet sevgili bitki severlerim. Böyle de güzel bitkileriniz, kaktüsleriniz olacaktır. Dikenli ama çok tatlı duruyorlar değil mi? Şöyle göstereyim. Çok tatlışlar. Şöyle bir çevireyim. Biraz kızılderili şekline benzedi. Çok severim. Çok hoşuma gitti. Evet sevgili bitki severlerim, siz de evinizde böyle güzel şekilli ya da doğal haline bırakıp güzelce çiçekler açmasını sağlayıp onlara bakarak mutluluğumuzu biz de kendimize sağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bakımı çok kolay, suyunu da rahatlıkla verebileceğiniz ama ilk önce dediğim gibi her kaktüste bunu tekrarlıyorum. Kaktüslerin kurumasını bekleyin. Kuruduktan sonra bolca suyunu verin akıta akıta. Ondan sonra bırakın ve tekrar kurumasını bekleyin. Toprak olduğu gibi çatlasın. Ondan sonra güzelce suyunu ikram edin. Evet sevgili bitki severlerim, sizlere faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Doktor Çiçeğimde kalın, sağlıklı ve mutlu kalın. Kendinize bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.